Sky Medya, çalışan Türkiye'yi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Çalışan Türkiye'den merhaba. Cem Seymen ben. Bu hafta sonu özellikle dünyadaki değişimleri göz önünde bulundurarak firmaların nasıl üretim yapacaklarına bir kafa yoralım. Neden bunu söylüyorum? Çalışan Türkiye elbette çalışsın, elbette üretsin ama yeni malzemelerle rakiplerimiz, dünyadaki rakiplerimiz sanayi üretiminde Türkiye'yi geçtiği vakit işte o zaman istediğimiz hedefe erişemeyebiliriz. Türkiye iddialı bir ülke, yüksek nüfusa sahip, en önemlisi de genç nüfusa sahip bir ülke. Ama katma değerli üretim yapmazsak, firmalar zihniyetini değiştirmezse, üretim bantlarını yenilemezse, katma değerli üretimle yani yüksek teknolojiye dayanan ihracat modeliyle büyüme yolunu benimsemezse bir yerde tıkanıp kalıyoruz. Çalışan Türkiye'yi işte böyle bir çalışma ahlakıyla oluşturduğumuz bir firma yelpazesi aslında aynı hedef için çalışıyor. Bu firmalar söyleyeceğim sözüm var, yapacağım işim var ve ben geleceğe inanıyorum diyen firmalar. Hadi izleyelim.
Özcan Çobanoğlu ben. Reneva Group Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Dış Ekonomik İlişkiler Litvanya İş Konseyi Başkan Yardımcılığını yürütüyorum. Turizm kökeni olan bir ailede turizmle gelişerek büyüdüm. İnşaat ve turizm aslında ana faaliyet alanlarımız. 2015 yılına kadar sadece Antalya ve çevresinde inşaat projesi üreten bir firma iken son 7 senedir %80 yurt dışında proje üreten bir firma haline geldik. En aktif olduğumuz bölge ise Sırbistan ve Karadağ ülkeleri. Aynı zamanda Belçika'da, Hırvatistan'da ve Almanya'da birçok konut projesini tamamladık. 2019 yılından itibaren Sırp bir inşaat şirketiyle bir ortaklık yapısı kurduk. Bu Sırp şirketle beraber ilk yurt dışı taahhüt projemizi almış olduk 2019 yılında. Sırbistan'da bugüne kadar taahhüt olarak ortaokul ve bir teknopark taahhüdünü tamamladık. Ve şu anda aynı ortağımız ile beraber 8000 koltuklu bir stadyum projemiz devam etmekte. Aynı zamanda kendi yatırımımız olan, yine kendi geliştirdiğimiz arazimiz üzerine 359 daireli büyük, toplamda 57 bin metrekare olan bir inşaatımız var, rezidans inşaatımız. İstanbul'un Bağdat Caddesi üzerinde tamamlamak üzere olduğumuz bir kentsel dönüşüm projemiz var. Antalya'da devam eden 13 bin metrekare bir site projemiz var. Karadağ'da iki ayrı yeni başlamış olan villa kompleksi projemiz var. Belçika'nın Mons şehrinde şu anda devam eden bir konut projemiz var. Ben ise çoğunlukla grubun yurt dışı projelerinin yürütülmesini sağlıyorum. Yani şirkette bu görevi üstleniyorum.
Öncelikle birbirinden çok uzakta bölgelerde, farklı lokasyonlarda projeler ürettiğimiz için zamanla her bölgenin nasıl bir projeye ihtiyacı olduğunu öğrendik. Bu bize farklı standartlarda inşaat yapmamızı ve çok fazla ürün ve imalat yöntemiyle tanışıp bu yöntemleri projelerimizde kullanmamızı sağladı. Yerli bir firma olarak kalmış olsaydık sadece bize yerli piyasanın sunduğu ürünlerden ve o imalat yöntemlerinden haberdar olacaktık. Ama şu an dünyanın 20'den fazla ülkesinden projelerimizde kullanmak üzere ürün tedarik ediyoruz. Bu ürünleri projelerimizde kullanıyoruz. Bu çeşitlilik de bize kaliteli projeler çıkarmamızı sağlıyor. Ve her projede yaptığımız bölgede daha iyi imalat yöntemlerini tecrübe edindik. Her projemizde daha iyisinin yapılabileceğini şahitlik etmeye başladık. Bu da hep daha kaliteli ve daha iyi projeler üretmemizi sağladı. İstanbul Bağdat Caddesi'nde yaptığımız proje bize İstanbul'da iş yapmayı çok sevdirdi. Avrupa'da yaptığımız projelerden büyük geliri elde etmemize rağmen son bir yıldan beridir özellikle Türkiye'ye çok fazla fokus olmaya başladık, odaklanmaya başladık. Anadolu yakasında şu anda görüşmelerini sürdürdüğümüz 3 ayrı kentsel dönüşüm projemiz var. Onların neticelenmesi, sonuçlanması için çabalıyoruz son birkaç aydır. Sırbistan'ın Novi Sad şehrinde ise Ocak ayında gene kendi arazimiz üzerinde planladığımız 110 daireli bir konut projemiz var. Hırvatistan'ın Zadar şehrinde gene kendi arazimiz üzerinde ruhsatını alma sürecinde olduğumuz bir projemiz var. 22 villalı bir projemiz. Karadağ'ın Tivat şehrinde gene planlama ve projelendirme sürecinde olan denize 0 15 bin metrekare bir projemiz var. Yani 2023 yılında bizler için 2022 gibi gene yoğun gözüküyor.
Yaklaşık 25 yıldır bu sektörün içerisinde yetişmiş biriyim. 13 yıldır da kendi işimle meşgulüm. Teknofalt firmanın yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. 2011 yılında asfalt plenti ve ekipmanları alanında hizmet vermek amacıyla kurulmuş bir firmadır. Daha öncesinde özel sektörde bu alanda yaklaşık 25 yıllık tecrübem olduğunu söyledim. Buradan edindiğimiz tecrübelerle bu tür makinelerin yurt dışından geldiğini dönemlerde niye Türkiye'de yapılmasın diye bir düşünce içerisine girdik ve kendi firmamızı kurduk. Yaklaşık 4 yıllık bir Ar-Ge çalışması sonucunda kendi tasarımlarımızla birlikte piyasaya girdik. Dünyada bu işi yapan sayılı firmalar var. Bunun bilinciyle hareket ettik. Kendi gücümüzü dünyaya sunmak adına da teknolojiyi son derece ciddi manada takip edip üretimlerimize yansıttık ve şu anda dünyada aranan sayılı firmalardan birisi olduk.
Asfalt plenti ve ekipmanları isminden de belli olacağı gibi makineleri üretiyoruz. Bunun yanında işte yol işiyle uğraşan müteahhitlerimize, belediyelerimize, il özel idarelerimize, Türkiye geneli için söylüyorum, dünya geneli için de aynı şey geçerli. Bunun yan ürünlerini de birlikte üretiyoruz. Çeşit olarak miktar fazla olduğu için müşteri talebi doğrultusunda işte minimum 60 ton, 80, 100, 120, 160, 200, 240, 400 ton saat kapasiteye kadar üretimlerimiz var. Bunu dünya genelinde müşterinin talebi doğrultusunda birlikte hareket ederek üretim yapıyoruz. Asfalt plenti dediğimiz asfaltı üreten bir tesis. Bu da saatlik kapasitesiyle sınıflandırılıyor. Minimum 60 ton saat kapasiteli asfalt üreten tesislerden maksimum 400 ton saat kapasiteye kadar asfalt üretir. Bunun da kendi içerisinde çeşitli ekipmanları var. İşte çevreye duyarlı filtre sistemleri, enerji tasarrufu sağlayan sistemler, otomasyon, akıllı otomasyon diye nitelendiriyoruz. Buna benzer yan ekipmanları ve kendi bünyesinde sakladığı ürünleri var. Dünyada şu anda asfalt teknolojisi çok ciddi manada büyüdü ve değişti. Artık teknoloji hiçbir zaman yerinde durmuyor. Asfaltın içerisine katkı olarak sunulan ürünler var. İşte polimer modifiye gibi, asfalt öncesi alta serilen emisyon dediğimiz ürünler, elyaf katkı, taş mastik diye nitelendirdiğimiz katkı sistemleri var. Tesisin yanında bunlarla birlikte de bunların üretimleri de var. Biz müşteri odaklı hareket ediyoruz. Çünkü bu işin bir birlikteliği sadece al ver noktasında değil. Tesis çok uzun ömürlü bir tesis ve sonuna kadar arkasında durmanız gerekiyor. Yedek parça, teknik servis konusunda hata yapmadan, müşterinin işini aksatmadan anında çözüm üretmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bizim en büyük hedefimiz koşulsuz müşteri memnuniyeti sağlayarak müşterinin işini en güzel şekilde yapmasını sağlamak. Bu tür ürünler, bu tür makineler artık Türkiye'de kolaylıkla yapılabiliyor. Kalite olarak, hizmet olarak artık yurt dışından herhangi bir araç içine girmelerine gerek yok. Yerli üretime Türk müteahhitlerimizin, devletimizin, belediyemizin sahip çıkmasını diliyorum. Bize sahip çıkılır, destek verilirse şu anki bulunmuş olduğumuz konum hem istihdam hem kapasite olarak çok ciddi manada daha farklı yerlere gider. Böyle olunca da ülkemiz kazanır. Hep birlikte kazanırız.
İsmim Tarık, Uluslararası İlişkiler mezunuyum. 39 yaşındayım. Büyükelçi, diplomat bir baba ve öğretmen bir annenin elinde büyüdüm. Nitekim ondan dolayı da uluslararası ilişkiler ve siyasete olan ilgimden dolayı da öyle bir bölüm okudum. Fakat daha sonra akabinde belki içimizdeki ticaret yapma isteği olsa gerek, kendi işimizi, kendi ticaretimizi yapma gibi bir yola çıktık. Akabinde de Büro Center'ı kurduk ve kendi işime, kendi ticaretime devam ettim. Ülkemizdeki, bütün dünyadaki işverenlerin, firmalarımızın işe başlarken mutlaka karşılaştıkları sorunlar olabiliyor. Bizler de gerçekten başladığımızda hiçbir şey kolay olmadı. Emek vermeden kesinlikle bir şey olmuyor. Bunun farkındaydık. Buna rağmen kendi içimdeki o ticaret yapma isteği ve ülkemize ihracat anlamında bir katma değer sağlayabiliriz, sağlayamayız düşüncesiyle beraber çok sıkıntılı dönemler, zor dönemler yaşadık. Özellikle ihracata yönelik aslında ben zaten şirketi kurmuştum. Dünya piyasasında, pazarında yer alma, yer bulma zor durumlardı. Bu anlamda ciddi sıkıntılar yaşamış olduk. Tabii bunun yanında ilk başta başladığınızda finansal güçlükler, sıkıntılar vesaire gibi çok fazla profesyonel olmuyorsunuz, işleri birazını bilebiliyorsunuz, birazını bilemiyorsunuz derken çok ciddi anlamda bazı eksikliklerimiz, sorunlarımız oldu. Fakat bunları ekibimizle beraber, ekibimiz de arttıkça çok güzel bir aile olduk ve ekiple beraber bugünlere geldik. Zorlukları aştık. Yani gerçekten emek olmadan, sabır olmadan, sorun, sıkıntı yaşamadan şahsen benim inancım başarının kolay kolay olabileceğine inanmıyorum. Sürdürülebilir olmayacağını en azından düşünüyorum. İhracat gerçekten de kalkınma üzerinde çok ciddi doğrudan olumlu bir artısı var, olumlu bir etkisi var. Şöyle ki aslında üretim yapan, üretimini ürettiği yerde ihraç eden firmalar reel mal ve hizmet ürettikleri zaman ve bunu da ihraç ettikleri zaman ekonomik büyümeye aslında sebep oluyorlar. Hem firmaların kendi gelişimi hem ülkenin ekonomisine çok ciddi katkıları oluyor. Dolayısıyla ben yapabiliyorlarsa bütün üretici, özellikle üretici olan firmalarımızın ihracat yapmalarını isterim. En azından bu konuda emek sarf etmelerini istiyorum. Bununla ilgili bir profesyonel firmalardan, danışman firmalardan destek alabilirler. Nitekim ülkemizin de farklı kurumlarımızın da bu konuda ciddi destekleri, yol gösterici anlamda destekleri var. Onlardan yararlanabilirler, faydalanabilirler. Bir diğer husus da ürün ve farklı ürün, hizmet ve markaların doğmuş olmasıdır. Çünkü özellikle ihracatla uğraşan, dış pazarlara, dış dünyadaki ürünleri, marketlere, pazarları gezen, bilen firmalar farklı ürün çeşitliliği, farklı hizmet türlerini ülkemizde de üretmeye başlıyoruz ve bunu ihraç etmeye başlıyoruz. Bu da gerçekten bize ekonomik açıdan da geri dönüşler oluyor. Ama iyi bir yerlere geleceğimiz, özellikle tekstil ve mobilya anlamındaki bizim içinde bulunduğumuz bir sektördür bu. Gelişen dünya pazarında, gelişen ekonomilerde biz ülke olarak, Türkiye olarak özellikle tekstil ve mobilya sektörü anlamında rekabetçi bir durumdayız. İyi bir yerdeyiz aslında dünya pazarında. Daha da ileriye taşınacağını ben buna inanıyorum.
Yapabilecekleri, karşılarına çıkabilecekler hataları, eksikliklerden vesaireden çekiniyorlar. Bundan dolayı da ihracata çok sıcak bakmıyorlar. Atıyorum bunun en büyük, en önemli noktalarından bir tanesi aslında döviz girdileri. Döviz girdileri bazen satışın gerçekleşmesiyle, fiilen ihracatın gerçekleşmesi ve ödemelerin, ihracat ödemelerin firmaların dönmesiyle, gelmesiyle beraber aradaki kur dalgalanmaları bazen bunlar maddi kayıplara sebep olabiliyor. Bunun için firmalarımızın ona göre bir finans gücüne sahip olmaları gerekiyor ve bu finansmanı doğru yönetebiliyor olmaları gerekiyor. Aksi takdirde ciddi sıkıntılar yaşayabilirler bu anlamda. Genç girişimcilerimize, yeni işini kurmak isteyen genç nesillere sadece azimli olmalarını, çalışmalarını, kesinlikle çalışmaktan korkmamalarını, yorulmamalarını tavsiye ediyorum. Bizler bu şekilde bu emekleri, bu sıkıntıları yaşayarak bugünlerimize geldik. Daha da fazla, daha da büyüyebileceğiz mi? Kesinlikle daha da büyüyeceğiz. Bu sadece emekle oluyor. Bütün insanların, bütün üreticilerin, özellikle de ülkemizdeki üreticilerimizin sabırla, çabayla daha çok çalışmalarını, daha çok üretmelerini ve hiçbir zaman yorulmamalarını, pes etmelerini temenni ediyorum. Makul, mantıklı hedeflerimiz, sınırsız hayallerimiz var. Dünya büyük, çok fazla pazarlar var, çok fazla satabileceğimiz ülkeler var. Sadece emek harcamak, koşturmak, ondan sonra da sabretmek. Sabredersek yapacağımıza inanıyorum. Bizler bu anlamda elimizden geldiğince 2023 yılı içinde yolumuza devam edeceğiz.
Proje yöneticisi Hakkı Bilir ben. SnapitVerse, blockchain teknolojileriyle inşa edilmiş bir metaverse projeksiyonudur. Kullanıcılarına sosyalleşme ve etkinlik imkanları sağlayan bir yeni nesil Web 3.0 oyun alanıdır da diyebiliriz aslına baktığınızda. Öne çıkan özelliklerimiz arasında kendi merkeziyetsiz protokollerimizi bünyemizde bulundurmamız, NFT yapımızın olması, etkileşim alanlarıyla alakalı zeminlerin bünyesinde bulunması gibi detaylı özelliklerimiz bulunmaktadır. Aslına baktığınızda mevcut ticaret modelinden de çok farklı değil. Değişen teknolojilerle birlikte artık sanal gerçeklik ortamında mağazanızı kurabilir ve kurduğunuz mağazadan gelirler elde edebilirsiniz. Aynı zamanda mesleki kariyeriniz için de bu alanda etkileşim sağlayabilir, bu alanda ilerlemeler sağlayabilirsiniz. Örneğin bir mimarsınız ve bu alanda sanal tasarımlar gerçekleştirerek hem kariyerinizi ilerletir hem de ciddi gelirler elde edebilirsiniz.
Biz çok uluslu bir projeksiyon olarak ortaya çıkıyoruz. Türkiye pazarı da çok önemli, dünya pazarı da azımsanmayacak kadar önemli. Yapmış olduğumuz büyük ve kurumsal anlaşmalarla alakalı süreçler devam ediyor. Bununla alakalı tabii karşılıklı etkileşim bekleniliyor. Karşılıklı etkileşim için de anlaşmanın karşı tarafının duyurması bizim için öncelik verdiğimiz önemlerden birisidir. Metaverse etkinliklerimiz için çeşitli anlaşmalar yapacağımızı duyurmuştuk. Takipçilerimiz de zaten bu konu hakkında bilgi sahibiler. Bunlardan ilk olarak sevilen pop sanatçısı Ece Seçkin Hanım ile anlaşma sağladık. Heyecanlı bir süreç olacak. Karşılıklı etkileşimle alakalı istişareler, görüşmeler, hazırlıklar son sürat devam ediyor olacak. Tabii bu ilk olacak ama son olmayacağını garanti edebiliyoruz. Uluslararası anlaşmalarımız da gayet iyi şekilde ilerliyor. Karşılıklı görüşmeler anlaşma aşamasına gelmiş durumda. Tabii anlaşmanın karşılıklı olarak lansmanını bekliyoruz. Ama şunu söyleyebilirim ki projemizi kanatlandıracak anlaşma çok yakın tarihte duyurulacaktır. Kullanıcılarımız Meta platformları, Metaverse hakkında aslına baktığınızda bilgi sahibiler. Bizimle de birlikte geliştirdiğimiz teknolojileri de yakından izleme şansı buluyorlar. Keyifli bir süreçteyiz. Destekçilerimiz her geçen gün artıyor ve biz onlarla daha büyük, daha güçlü olacağız.
Ne kadar çok üniversite, ne kadar çok bilim, ne kadar çok teknoloji ihtiyacı ve ne kadar yetişmiş zeka varsa onu sanayiye entegre edebilme ekosistemi. O ekosistemi yaratamazsak zaten fark da yaratamayız. Hedefimiz dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına girip gelirlerimizi yükseltebilmekse, eğer gelirleri tabana kadar yayabilmekse, gelir adaletsizliğini ortadan kaldırabilmekse ve ülke ekonomisini güçlendirebilmekse önümüzde tek yol var. O da katma değerli, yüksek enerjili, yüksek enerji ve teknolojili ihracat yapan Türkiye. Bu model hepimizi yükseltecek. Ben Cem Seymen, firma hikayeleriyle önümüzdeki hafta yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.
Sky Medya, çalışan Türkiye'yi.